Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bu sezon istediği sonuçları alamayan Beşiktaş transferde dikkatli hareket edecek. Siyah beyazların özellikle golcü takviyesinde ince eleyip sık dokuyacağı ifade edildi.
Beşiktaş bu sezon ligde, kupada ve Avrupa'da arzu ettiği başarıya ulaşamadı. Yönetim yapılacak takviyelerle yeni sezona güçlü bir kadro ile girmeyi amaçlıyor. Özellikle skor üretmede zorlanan siyah beyazlılar takımdan ayrılacak Batshuayi'nin yerine iyi bir golcü almak istiyor. Liste başında ise Alexander Sörloth var. Teknik direktör Valerien Ismael, Norveçli golcünün transferine onay verdi. 26 yaşındaki oyuncunun bu sezon kiralık olarak forma giydiği Real Sociedad öncelikli satın alma opsiyonunu kullanmadı. Beşiktaş, bonservisi Alman ekibi Leipzig'te bulunan Sörloth için temaslara başladı. Norveçli oyuncunun menajeri hafta içinde İstanbul'a gelecek ve görüşmeler devam edecek. Yeni sezonda takımın maaş ortalamasını düşürmeyi planlayan Beşiktaş yönetimi, golcü konusunda ise kesenin ağzını açacak. Siyah beyazlılar öncelikli olarak Sörloth'u kiralamaya çalışacak. Bu gerçekleşmezse Norveçli oyuncunun satın alınması için şartlar zorlanacak.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Sörloth Beşiktaş'tan servet istedi. Yıldız futbolcunun menajeri siyah beyazlı kulüple görüşmek için İstanbul'a geldi. Sörloth'un Beşiktaş'tan istediği rakam da belli olmuş. Norveçli golcü yıllık 3.4 milyon euro maaş talep etmiş. Alman ekibi Leipzig ise bonservis bedeli olarak 7 milyon euronun üzerinde teklif bekliyor. Tabii ki bu rakamlara Ahmet Nur Çebi evet demeyecektir. Sörloth'un hatırı sayılır miktarda bir indirime gitmesi gerek. Aksi takdirde Beşiktaş bu transferden çekilir. Valerien Ismael takımdan memnun, sabırlı olacağız. Beşiktaş sezon sonuna kadar kalan iki maçı kazanarak zor da olsa Avrupa kupalarına katılmak istiyor. Ancak siyah beyazlar için en önemli konulardan birisi de teknik direktör Valerien Ismael'in önümüzdeki sezona dair bir umut ışığı yakması. Şu ana kadar 6 maça çıkan ve bunlardan sadece ikisini kazanabilen Fransız teknik adamla ilgili henüz net bir fikir oluşmuş değil. Takımın sahadaki mücadelesi ve istekli görüntüsü dikkat çekerken bu enerjinin skora yansıtılması ise eleştiri konusu oldu. Ancak 46 yaşındaki teknik adam kendi sistemine inanıyor ve eninde sonunda başarıya ulaşacaklarını düşünüyor. Fenerbahçe derbisinin ardından futbolcularla konuşan Valerien Ismael, skor olarak olmasa da performans olarak her hafta daha da yukarıya gittiklerini ve takımdan istediğini aldığını söyledi.
Maçların son bölümlerinde fiziki olarak düştüklerini kabul eden Fransız çalıştırıcı, yaz döneminde yapacakları kamplarda da bu durumu ortadan kaldıracaklarını ifade etti. Alınan beraberliğin yenilgiye göre iyi bir skor olduğunu dile getiren İsmail'in, sahada yapmak istediklerinizin henüz bir kısmını yapabiliyoruz. Belki şu anda istediğimiz sonuçları alamıyoruz ama biz aynı sistemi, aynı istekle oynamaya devam edersek eninde sonunda başarı gelecektir. Oyun alışkanlığımız oturursa daha başarılı olacağız dediği öğrenildi. Wallace transferinde de dörtlü rakip. Süper Lig ve Avrupa'da kayıp bir sezon geçiren Beşiktaş gözünü şimdiden yeni sezona çevirdi. Siyah beyaz yönetim teknik direktör Valerien Ismael'in 3-4-3 sisteme uygun isimleri kadrosuna katmak için arayışlara başladı. Gelecek sezon transferleri için çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta isimler de yavaş yavaş belli olmaya başlıyor. Özellikle ileri üçlü için ince eleyip sık dokuyan Beşiktaşlı yetkililer bir süre önce Jet Wallace'ı gündemine almıştı. İngiltere Championship ekibi Millwall'da forma giyen 28 yaşındaki futbolcuyla görüşmeler sürerken Adabası'ndan flash bir iddia geldi. İngiliz The Sun gazetesinin haberine göre İngiliz futbolcuya Beşiktaş'ın dışında Premier Lig ekipleri Burnley ve Leeds United ile Championship temsilcisi West Bromwich Albion'da talip oldu. Millwall sözleşme sezon sonunda bitecek yıldız isimli anlaşmaya varamazken Wallace'ın kesinlikle takımdan ayrılacağı ifade edildi. Millwall'un menajeri Gary Rowett, Jet Wallace'tan övgüyle bahsederken oyunun farklı seviyelerinde oynayabileceğini bildim. Çok kaliteli bir oyuncu. Önümüzdeki sezon burada olmama ihtimali yüksek. Yerinin doldurulması da oldukça zor. Ona iyi şanslar diliyorum. Premier Lig kalitesine sahip ve bonservisi elinde olacağı için onunla ilgilenen bir sürü takım olacaktır diye konuştu. Stoperlerde Fransa'dan Djiku ve Gonzalez. Teknik direktörlük görevine Valerien Ismael'i getiren Beşiktaş'ta hareketli saatler yaşanıyor. Siyah beyazlarda gelecek sezon planlaması da başladı. Beşiktaş'ta Vida'nın durumu belirsizliğini koruyor. Stopere transfer yapacak olan siyah beyazlar Fransa'ya çıkarma yaptı. Beşiktaş özellikle savunma konusunda hava hakimiyeti yüksek ve hızlı oyuncu için gündemine Alexander Djiku'yu aldı. 27 yaşındaki savunma oyuncusunun kulübü Strasbourg ile sözleşmesi 30 Haziran 2023 yılında bitecek. 1994 doğumlu Djiku defansta farklı bölgelerde oynayabiliyor. 27 yaşındaki savunmacı bu sezon 31 maçta görev aldı ve bir gol attı. Ganalı futbolcu 11 kez de milli takım formasını giydi. Djiku'nun güncel piyasa değeri ise 9 milyon euro. Siyah beyazların listesindeki Fransa'dan bir isim daha var. Habere göre Beşiktaş, Ajaccio'da forma giyen Oumar Gonzalez ile ilgileniyor. 24 yaşındaki Fransız oyuncunun Ajaccio ile sözleşmesi 2023'te bitiyor. Bu sezon Lig 2'de 33 maça çıkan 24 yaşındaki futbolcu 3 gol attı. 3 gol atma başarısı gösterdi. Genç stoperin güncel piyasa değeri ise 1 milyon euro.
Valerien Ismael'den de flash karar. Sahne gençlerin. Beşiktaş'ta tüm gözler gençlere çevrildi. Fransız hoca Fenerbahçe derbisinde Emirhan İlkhan ve Serdar Saatçi ilk 11'de sahaya sürmüştü. Emirhan ve Serdar'ın dev maçtaki performansından çok memnun kalan İsmail'in Göztepe ve Konyaspor'a karşı da altyapıdan yetişen iki isme ilk 11'de forma vermeyi planladığı belirlendi. Valerien Ismael son iki maçta Can Bozdoğan'a da daha fazla şans tanıyacak. Fenerbahçe derbisinde sonradan oyuna girip olumlu puan toplayan Can'ın da Göztepe ve Konya maçlarında 11'de sahaya çıkması bekleniyor. Kenan Karaman ve Güven Yalçın'a da 11'de düşen teknik patron İsmail'in Cyle Larin ve Batshuayi'yi de kulübeye çekeceği ifade edildi. Bu arada Konyaspor maçından sonra sportif direktör Ceyhun Kazancı'ya geniş kapsamlı bir rapor sunacak olan Valerien Ismael'in Can Bozdoğan'ın da kadro tutulmasını isteyeceği öğrenildi. Fransız hocanın kiralık sözleşmesi bitecek olan Can'ın uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet edebilecek bir oyuncu olduğunu düşündüğü kaydedildi. Yönetim 2.2 milyon euroluk satın alma opsiyonu aşağı çekmek için önümüzdeki günlerde Schalke ile masaya oturacak. Buksa'dan da rest. Beşiktaş'ın golcü listesinde ikinci sırada yer alan Adam Buksa formasını giydiği New England'ın yönetimiyle görüşme yaptı. Siyah beyazların ilgisinden memnun olan Polonyalı futbolcu Avrupa'ya dönme istediğini dile getirdi. Buksa'nın Aralık ayında bitecek sözleşmesinde bir yılda opsiyon maddesi var. Beşiktaş ise Sörloth transferinde istediği sonuca ulaşamadığı takdirde ABD ekibiyle masaya oturacak oyuncunun 5 milyon dolarlık bonservisini indirmeye çalışacak. Larin ile Başakşehir el sıkıştı iddiası. Geçtiğimiz gün Frankis Enzaba'yı kadrosuna kattığını duyuran Başakşehir, Emre Belözoğlu'nun talebi doğrultusunda ses getirecek bir transfere daha hazırlanıyor. Milliyet Gazetesi'nin haberine göre Emre Belözoğlu, Beşiktaş yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlamayan ve siyah beyazlardan ayrılacak olan Larin'in transferi için Başakşehir'e rapor sundu. Emre Belözoğlu'nun talebi doğrultusunda harekete geçen Başakşehir yönetimi Larin ile sıkıştı. Geçen sezonki çifte kupalı sezonun en önemli mimarlarından olan Larin bu sezon gözden düşmüştü. 2021-22 sezonunda Beşiktaş formasıyla toplam 36 maça çıkan Kanadalı 7 gol 1 asistlik performans sergiledi. 27 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 11 milyon euro.